Herkese merhaba, ben Aslı Hünel. Gelin Evi programında bundan böyle ben de varım. Bugün haftanın ilk günü Melda Hanım'ın evine konuk oluyoruz.
Ev sahipliğini pek iyi bulmadım ya.
Acaba ne bekliyordu anlayamadım yani.
Beklemediğim bir tavırla karşılaştım.
Ne bekliyorsunuz Hatice Hanım?
Storları hiç beğenmedim.
Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi.
Burası beş çayı, yemek değil.
Hiçbir şekilde uyum sağlamıyor.
Özen göstermeni beklerdim kısaca.
Ben verdiğim puandan dolayı şu an için çok pişmanım gerçekten.
Kıskançlığından bana bu puanı verdi.
Eksiklerine rağmen bu puanın bence sana çok olduğunu düşünüyorum.
Ben inanamadım kızlar.
Ben hiç yakıştıramadım gerçekten. Sizi de göreceğim.
Gelin Evi Aslı Hünel'in sunumuyla yirmi Aralık Pazartesi'den itibaren hafta içi her gün Show T V'de.